Abi itemi koydum. Chat. Abi direkt sağ tık ya chat. Hiç uğraşmaya gerek yok, tamam mı? <clears throat> 10 VB'yi koydum arkadaşlar. İdris hazır mısın İdris? Ananı sikim bu lan. İnşallah o gün bugündür ya. Kanka Tirna'yı önce koyar mısın demiş. Ne oluyor Tirna'yı önce koyunca? Abi bak All Star sana bir görev veriyorum. Gidip Anvil'in yanında dursana All Star. Anvil'i izle. Ben bastığım zaman Anvil'i takip et. Hani çift ekran aç. Yayını yarım izle. Her zaman üstte de Anvil sarı yanacak mı? Neyse siktir et. Neyin kafasını yaşıyoruz. Oğlum benim içimdeki ses de şöyle çapraz koy diyor, biliyor musunuz? Şu üste koy diyor. Abi nerede olur? Şuraya koy. Lan içimdeki ses de aşağı indir ikisini. Harbi diyorum chat. Şöyle mi yapsak lan? Böyle yapacağım lan. Ulan bir gelirse var ya. Ulan bir gelirse var ya. Sadaret de İdris de geldi. İdris de geldi. Murat kalbim dayanmıyor senden davacıyım. Amına koyayım basıyorum. Lan bir geçerse var ya. Çok zor beyler. 10 tane weapon bastık geçmedi bak. 10 tane. MD'yi 10'a denedik. Lan bu geçerse var ya. Çok istiyorum ya. Abi Moskova'yı açıyorum bizim meşhur şarkıyı. Moskova eşliğinde basacağım. Moskova. Veli ne demiş? Lan Veli sen neredesin? Neler yaşandı? Kanka mantıklı olan araya 3-5 bir şey daha koymak.
KNKA mantıklı olan araya 3-5 bir şey daha koymak, tekten atma bence şans 1-3 olmaz ama tekten atma.
Tekten bence şans 1-3 olmaz ama tekten atma. Kanka tekten atacağım MD gibi ya. MD gibi tekten atacağım. MD gibi ama. Velicim MD gibi. Moskova'da açıyorum bizim meşhur şarkıyı. Şarkının patladığı yerde basacağım.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down. If it couldn't break your heart, is it really It really love? If it can't tear you apart, is it really love? Just watch me march towards the battle. I'm gonna tear down this castle. I'm gonna tear down this castle. I'm gonna tear down this castle. If it couldn't break your heart, is it really love? If it can't tear you apart, is it really love? If it couldn't break your heart, is it really love? If it can't tear you apart, is it really love? I criticized myself for trusting lies. I know I can't hide, 'cause then I'd be alone, stuck on the inside.
Ananı sikim, ne oldu acaba ya? Anvil'in önünde olan var mıydı acaba? Buradan göremezsiniz geçip geçmediğini.
Buradayım, kaç saattir izliyorum, hepsini gördüm GMPA.
Veli buradayım kaç saattir izliyorum. Hepsini gördüm kanka yazmış. Kaan aradı. Efendim Kaan.
Alo.
Efendim.
Kanka Anvil'in önündeyim. Şerefsiz evladıyım. Son 4 yanan sarı.
Benim basarken gördün mü beni?
Senin yayın geçmesi kaç saniye?
Kanka bilmiyorum. Son 4'ten önce kanka yayın geçmişi bilmiyorum ki. Onu anlayamayız.
Kanka 5. kırmızı, ondan sonra basan 4'ü sarı geçti. Başında bekliyorum.
Peki yavaş yavaş mı geçti sarılar, arka arkaya peş peşe mi?
Yavaş yavaş geçti kanka.
Ciddi mi diyorsun lan?
Yavaş yavaş tek sarı yandı söndü. Sarı yandı söndü. Sarı yandı söndü. Sarı yandı söndü sen kanka.
Kanka bizimkiymiş o kırmızı giden.
Valla.
Vallahi bizimkiymiş. Açtım sen öyle deyince bizimkiymiş.
Vay amına koyayım tüh.
Tüh amına koyayım, olmadı lan chat.
Senden sonra dördü geçti demek ki amına koyayım ya.
Günün sonunda gene batan biz oldu ama abi nasıl bir aksiyon yaşadık ya, bu neydi ama Kaan yayın aç.
Açıyorum.
Ananı sikeyim, bu nasıl bir aksiyon? Amına koyayım olmadı gene. Ya İdris. İdris bize neler yaşattı, soru kötü bitti İdris. Aga be diyen var.